Evet, şimdi yeni gelen arkadaşlarım için tekrar söylüyorum. Practice Book sayfa yüz on beşteyiz. Practice Book sayfa yüz on beşte. Ünitemizde geçmiş zamanı görmüştük. Kelimelerin ikinci halini görmüştük ve kitaplarla alakalı bazı kelimeler öğrenmiştik. Şimdi birinci sorudan itibaren başlıyorum. Siz de benimle birlikte lütfen işaretleyin. Birinci soruya bakıyoruz. Which of the following statements completes the conversation? Hangisi boşluğu doldurur diyor. Mike ve Jacob'ın konuşmalarını görüyorsunuz. Mike söze başlamış ve demiş ki, What are you looking for, Jacob? Ne arıyorsun Jacob? I'm trying to find my dictionary. Sözlüğümü bulmaya çalışıyorum. I have an English class today and I should take it to school. Bugün İngilizce dersim var ve onu okula götürmeliyim. Where did you leave it? Nerede bıraktın? Don't you remember? Hatırlamıyor musun? No. Can you help me? Hayır. Bana yardım edebilir misin? Okay. Let's look at your desk. Tamam, masana bakalım. Find, bulmak. Borrow, ödünç almak. Okay, let's look at your desk. Hadi masana bakalım. There are lots of books here. Burada bir sürü kitap var. I think it's somewhere here. Bence burada bir yerde olmalı. Jacob, I'm not sure. Emin değilim diye cevap veriyor. Mike da look, bak. Şimdi burada kitaplarını arıyorlarsa şıklardan gidelim. A şıkkını getirdiğimizi düşünürsek eğer. Look, you should be more careful in your classes. Derslerinde daha dikkatli olmalısın. Bunun herhangi bir şekilde alakası yok kitapları aramasıyla. B şıkkına bakalım. It's between the newspapers and the magazines. Bak, gazetelerin ve dergilerin arasında. Yani doğru cevap sizin de söylediğiniz gibi B şıkkı.
C'de ne diyor peki? A dictionary includes the words in a different language. Bir sözlük dildeki birçok farklı kelimeleri içerir. Burada yine sözlüğü bulmakla bir alakası yok. Include içermek demek. Include içermek. D şıkkında da I can buy a new dictionary for you from the bookshop. Senin için kitapçıdan yeni bir sözlük satın alabilirim. Ama burada da yine bulmakla alakalı herhangi bir şey yok. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Which of the following is correct according to the picture above? Diyor ki resimdekine göre, verilen resme göre hangisi doğrudur? Correct, doğru demekti. Bakıyoruz A şıkkına. The clock is under the bookshelf. Under, altında demekti. Saat kitap rafının altında. Bakıyoruz, doğru mu? Değil. B şıkkına bakalım. The bookshelf is over the sofa. Kitaplık e, koltuğun üzerinde. Over ne demekti? Mesafeli üzerinde. Yani arada bir boşluk var. O yüzden doğru cevap sizin de söylediğiniz gibi B şıkkı. Diğerlerine de bir bakalım biz yine de. The lamps are in front of the drawers. Drawer hatırlarsanız çekmece demekti. Ne demiş? Lambalar çekmecelerin önünde. Ama yanlış. In front of yerine on kullanmak zorundaydı. In front of yerine on kullanmak zorundaydı. Sofa koltuk demekti. D şıkkına bakalım. The sofa is behind the lamps. Koltuk lambaların arkasında. Behind arkasında demekti. Bakıyoruz, arkasında mı? Hayır. Near demiş olsaydı o zaman doğru olurdu. Üçüncü soruya geçiyorum. Fill in the blank according to the table below. Verilen tabloya göre boşluğu doldurun diyor. Mary's busy weekend. Mary'nin yoğun hafta sonu. Şimdi bakalım. Mary Saturday half past ten. Over üzerinde demekti ama arada bir mesafe vardı. Yani mesela saatin işte koltuğun üzerinde olması gibi ya da kitaplığın masanın üzerinde olması gibi, kitap rafının.
Yani direkt temas etmiyordu. Şimdi bakalım. Mary cumartesi günü saat on buçukta kütüphanedeydi. Öğleden sonra cumartesi günü saat iki kırk beşte ne yapmış? Arkadaşlarıyla birlikte sinemaya gitmiş. Pazar günü saat on birde Luna Park'taymış ve yine pazar günü saat üçte annesiyle birlikte alışverişteymiş. Last weekend Mary went to the cinema before she borrowed some books from the library. Şimdi bir çevirelim, acaba öyle mi? Diyor ki geçen hafta sonu Mary kitap ödünç almadan önce sinemaya gitti. Sizce bu şık doğru olabilir mi? Kitap almadan önce sinemaya gitti. Eğer bu iki cümlenin yeri değişmiş olsaydı o zaman sizin söylediğiniz A şıkkı doğru olurdu. Ama burada biz A şıkkının doğruluğundan bahsedemeyiz. Ne yapmış? Önce, hayır işte, önce kütüphaneye gidip kitap satın almış, kitap ödünç almış. Daha sonrasında arkadaşlarıyla birlikte sinemaya gitmiş. Tamam. B'ye bakalım. Last weekend Mary met with her friends. Arkadaşlarıyla buluştu and spent time at the fun fair after shopping. Arkadaşlarıyla buluştu ve alışverişten sonra Luna Park'ta vakit geçirdi. Ama önce Luna Park'a gidiyor, daha sonrasında alışverişe gidiyor. O yüzden B şıkkı da yanlış. C'ye bakalım. Watched a movie at the cinema. Sinemada film izledi and went to the library on different days. Ve farklı günde, farklı bir günde ne yaptı? Kütüphaneye gitti. Bu da yanlış. Tamam. Az önce Ayşenur da sormuştu galiba. Tamam. Şimdi C'ye tekrar bakıyorum. Ne diyor? Arkadaşlarıyla sinemada film izlemeye gitti ve farklı bir günde kütüphaneye gitti. Ama yanlış. İkisini de aynı günde yapmış. O yüzden C şıkkı da doğru değil ve D şıkkına bakalım. Bought presents for her dad four hours after she went to the fun fair. Diyor ki Luna Park'a gittikten dört saat sonra babası için hediye aldı. Doğru cevap arkadaşlar bu. Saat on birde Luna Park'a gitmiş. Saat üçte elinde poşetler, hediye paketleri var. Hesaplarsanız saat on birden üçe bahsettiği gibi dört saat sonra, yani Luna Park'a gittikten dört saat sonra babası için hediye almaya gitmiş diyebiliriz. dört. Helen is in the library. Helen kütüphanede. She is reading a novel called Adventures of Huckleberry Finn for her literature assignment at the moment. She needs to look up the meanings of some words. Which one should she borrow? Burada sizin dikkat etmeniz gereken şey she needs'ten sonra gelen cümle. Diyor ki Helen şimdi kütüphanede Huckleberry Finn'in Maceraları isimli bir roman okuyor. Ne için okuyormuş bunu? Edebiyat ödevi için okuyormuş. Ama sonraki cümlede ne diyor? Aynen öyle. She needs to look up the meanings of some words. Bazı kelimelerin anlamlarını araştırmaya ihtiyacı var. Hangisini ödünç almalı? Eğer kelime araştırması gerekiyorsa hangisini ödünç alması gerek? Tabii ki de A şıkkı, yani dictionary. Bize okuduğu kitabı sormuş olsaydı haklıydınız. C şıkkını işaretleyebilirdik. Ama lütfen soruların cevabını işaretlemeden önce tüm soruyu dikkatli bir şekilde okuyun. Aslında bilmediğiniz için yanlış yapmıyorsunuz. Aceleci davrandığınız için yanlış yapıyorsunuz. Tüm soruyu okuduğunuz zaman kelimelerin yani anlamlarını sorduğunu orada anlayabilirsiniz zaten. Tamam. Bu da gayet basit bir soruydu. O yüzden geçiyorum. beş. Which question doesn't have an answer in the paragraph? Paragrafta hangisinin cevabı yoktur? Author yazar demekti. Bir sonraki konumuzda gayet basit. Yine bildiğiniz konulardan, o yüzden merak etmeyin.
Does not diyor. Bir olumsuzluk var. Biz burada olumsuz yani yanlış olanı bulacağız. Hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. Terry is a real bookworm. Terry gerçek bir kitap kurdu. He has a big bookcase in his room and there are lots of books on the shelves. O büyük bir kitaplığa sahip ve rafta da bir sürü kitapları var. He enjoys reading short stories most. O en çok kısa hikayeler okumayı sever. And he has all stories of the famous writer Roald Dahl in his bookcase. Ve ünlü yazar Roald Dahl'ın bütün kitapları kitaplığında var. Every morning he starts a new book and doesn't sleep until until he finishes. Her sabah yeni bir kitaba başlar ve bitirene kadar uyumaz. He reads his book even at breaks when he is at school. Okulda teneffüs aralarında bile kitabını okur. Reading is lots of fun for him. Okumak onun için çok büyük bir eğlencedir. Şimdi paragrafa göre hangisinin yanlış olduğunu bulalım. Ya da cevabının olmadığını bulalım. Who is Terry's favorite author? Terry'nin en sevdiği yazar kimdi? Biz bunun cevabını bulabiliriz. Kimdi? Roald Dahl. Çünkü bütün kitapları onda vardı. O yüzden A şıkkının cevabı var. What kind of books does he enjoy reading? O en çok hangi tür kitap okumayı sever? Hangi tür kitap okumayı severdi en çok? Onu da he enjoys reading short stories cevabında bulabiliriz. Yani B şıkkında da cevabı var. Aynen öyle. Kısa hikayeler okumayı severdi. C şıkkına bakalım. How many books does he read in a day? Bir günde kaç kitap okur? Bize bundan bahsetmemiş. Her gün yeni bir kitap okuduğundan bahsetmiş fakat kaç kitap okuduğunu söylememiş mi acaba? Ya da bir bakalım. What time does he start reading? Saat kaçta kitap okumaya başladığını söylememiş arkadaşlar. Saat dokuzda, saat sekizde kitap okumaya başlar gibi saat bildiren bir cümlemiz var mı bizim burada? Yok. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Bunu cevabını şuradan anlayabilirsiniz. How many books does he read in a day? Bir günde yeni bir kitaba başlıyor ve bitirene kadar o kitabı bırakmıyor. Yani uyuyana kadar o kitabı bırakmıyor. O zaman Every morning saat belirtmez ki. Saat on birde de başlayabilir, saat dokuzda da başlayabilir. Belki sabah namazına kalkıyordur, sabah namazıyla birlikte okumaya başlıyordur. Onu da bilemeyiz. What time dediği için bizden kesin bir saat bekler. O yüzden bize saat vermediği için bizim doğru cevabımız D şıkkı. How many books'u şuradan anlayabilirsiniz. Her gün yeni bir kitaba başlıyorsa ve bitirene kadar uyumuyorsa demek ki bu çocuk her gün mutlaka bir kitap okuyor. Yani sayıyı oradan anlayabiliriz. altı. Which of the following completes the dialogue? Hangisi diyaloğu tamamlar? Henry ve Jack'in konuşmaları var. Henry konuşmaya başlamış ve demiş ki "Wow, are you reading a book, Jack?" Wow, kitap mı okuyorsun Jack? Jack, "Yeah, I'm reading it for my literature assignment." Evet, edebiyat ödevim için okuyorum. Did you read this novel when you were at secondary school too? Sen de ortaokuldayken bu romanı okudun mu? Henry de "No, I didn't. Blah blah because it was so dull." Hadi bakalım size günün sorusu. Dull ne demekti? Cevaplar geliyor mu acaba? Bir bakalım. Ayşenur bir cevap verdi. Biz bunu Luna Park ünitesindeyken görmüştük. Hatta Fatma Zehra sürekli dul dedim, zu demedim. <laughs> Fatma Zehra sürekli buna e, bir kodlama gibi bir şey yapmıştı. Onu söyleyip duruyordu hatırlarsanız. Ayşenur ve İnci'nin verdiği cevap doğru. Sıkıcı demek. Aynen. İnci kodlamayı dahi söyledi. No, I didn't. Nokta nokta because it was so dull. Çünkü çok sıkıcıydı. Çünkü çok sıkıcıydı derse sizce hangisiyle devam ettirebilir bunu? Tabii ki de A şıkkıyla. Diyecek ki hayır okumadım. I only read the first page. Sadece birinci sayfayı okudum and stopped reading ve okumayı bıraktım. Çünkü çok sıkıcıydı. B şıkkına bakalım. It was It was more interesting than the author's other novels.
Diğer yazarın diğer kitaplarından daha ilgi çekiciydi. Çünkü çok sıkıcıydı gibi bir şey kullanamayız. Arada herhangi bir bağlantı yok çünkü. I borrowed the author's other books from the library. Yazarın diğer kitaplarını da kütüphaneden aldım. Eğer sıkıcı bulduysam ben yazarın diğer kitaplarını ödünç almam. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı, I had lots of time to read when I was on summer holiday. Yaz tatilindeyken okumak için çok vaktim oldu. Çünkü çok sıkıcıydı. Yine bakarsanız eğer cümleler arasında herhangi bir bağlantı yok. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Yedinci soru. Thomas is in the library. Thomas kütüphanede. He is looking for some books of a famous writer. Ünlü bir yazarın kitaplarını arıyor. Bazı kitabını arıyor. Look for neydi? Aramak. But he can't find them. Ama bulamadı. He calls the librarian and asks her. Kütüphane görevlisine seslendi ve sordu. Şimdi bize burada diyor ki what does he say? O kütüphane görevlisine ne söyler? Şimdi kitabı bulamadığını söylemesi lazım. Yani yardım istemesi lazım. Acaba hangisini söylemiş olabilir? A şıkkına bir bakalım. How many short stories are there in the library? Bu kütüphanede kaç tane kısa hikaye var? Kitabı bulamadığını söylerken bunu kütüphane görevlisine sormaz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği değil. Where can I find the dictionaries? Sözlükleri nerede bulabilirim? Sözlükleri nerede bulabilirim? Bulamadığı kitapla alakalı olarak sözlüğü sormaz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı da değil. Which shelf are the novels of Stephen King on? Stephen King'in kitaplarının olduğu raf nerede? Doğru cevabımız bu arkadaşlar. Çünkü ünlü bir yazarın kitaplarını arıyor. Yani kafasındaki yazar aslında belli. Bize soruda söylememiş ama doğru cevap C şıkkı.
D'ye bakalım bir de. Can you tell me about some famous writers? Bana birkaç tane ünlü yazar söyler misiniz? Bunu da sormaz çünkü kendi kafasında zaten belirlediği bir yazar var ve onun kitaplarını arıyor. O yüzden de direkt Which shelf are the novels of Stephen King on? Stephen King'in kitapları hangi rafta? Yani yardım istemiş. Sekizinci soru ve dokuzuncu soruyu biz okuduğumuz paragrafa göre cevaplandıracağız. Önce paragrafı okuyalım. Dikkatlice dinliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü uzun bir soru. I am Linda. My friends and my family call me a bookworm. Arkadaşlarım ve ailem bana kitap kurdu derler. Because I spend all my free time reading a book. Çünkü bütün boş vaktimi kitap okumaya harcarım. I have got a big bookshelf in my bedroom. Yatak odamda büyük bir kitap rafı var. And there are lots of novels and stories on it. Ve onda bir sürü roman ve hikaye var. My favorite novels are Harry Potter books by J K. Rowling. En sevdiğim roman Harry Potter. I read all of them in a month. Bir ayda tümünü okudum. But not Harry Potter and the Deathly Hallows. Ama Harry Potter and the Deathly Hallows hariç. Free ücretsiz demek. Because I couldn't find it at the bookshops or in the library. Çünkü onu kitapçılarda ya da kütüphanede bulamadım. My mom said, annem dedi ki, you can download and read it on your tablet. Onu indirip tabletinde okuyabilirsin. But I hate reading e-books. Ama elektronik kitap okumaktan nefret ederim. I enjoy reading a book with paper pages and feeling and smelling them. Kitapları sayfaları çevirerek okumayı severim ve onları hissedip koklamayı severim. I decided to look for it later in the city library. Şehir kütüphanesine bakmaya da karar verdim. Then something interesting happened last weekend. Ve geçen hafta sonu ilginç şeyler oldu. It was my birthday, doğum günümdü, and both my dad and mom gave me the same book as a present. Hediye olarak annem de babam da aynı kütüphaneyi Aynı kitabı hediye ettiler. It was Harry Potter and the Deathly Hallows by J K Rowling. They were also so surprised. Onlar da çok şaşırdılar. Don't worry, I can't read them both. Endişelenmeyin, ikisini de okuyabilirim dedim. And we all laughed aloud. Ve çok güldük. Şimdi sekizinci sorumuzu bir bakalım. İki dakikamız kaldı çünkü hemen yetiştirelim. Linda didn't want to read Harry Potter and Deathly Hallows on her tablet. Linda Harry Potter'ı tabletinde okumak istemedi. Because, çünkü, çünkü doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Prefer, tercih etmek demek. She prefers reading paper books to e-books. Çünkü kitabı kağıttan okumayı elektronik kitaptan okumaya tercih eder. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Ve son soru. What happened on Linda's birthday? Linda'nın doğum gününde ne oldu? Hatırlarsanız Linda'nın doğum gününde annesi de babası da aynı kitabı hediye ettiler. Yani doğru cevabımız C. She got two books called Harry Potter and the Deathly Hallows. Harry Potter isimli iki kitabı oldu. Yani ayrıntıyı vermemiş. Annesi de babası da aynı kitabı aldı diye sadece iki tane Harry Potter kitabı oldu diyerek cevabı kısa kesmiş.